Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, yavrularımız doğdu tabi. Heyecanla büyümelerini bekleyeceğiz inşallah. Çok sevinçliyim arkadaşlar. İnanın konuşamıyorum bu yüzden. Rüzgar kızım, aferin sana. Arkadaşlar, et aldım. Tabi annemize biraz bakalım. Hepsine de vereceğim de arkadaşlar. Annemize biraz bakalım. Sütlenmesi için zaten maşallah sütü neye güzeldi arkadaşlar. Yavrulara diye iyice bir bakımı yapsın diye iyice besleyelim arkadaşlar. Etler içeri koydum biliyorsunuz. Cesur boş da vallahi hemen yiyor. Bu suyumuz kaynasın arkadaşlar. Hemen etlerimizi kaynatalım. Aslanlarımıza verelim. Bu arada hala saymadım arkadaşlar. Sizinle beraber sayacağım videoda yavrularımızı. Çok da güzeller. Yani tahmin ettiğime göre arkadaşlar bir 5 tane falan yavrumuz var. Ama tahmin arkadaşlar, birazdan sayacağım yani. Suyumuz kayna. Beni bir de ısıracak. Al Cesur. Dur Rüzgar, dur. Dur kızım. Ağzın yanar. Tut, al. Tamam. Oğlum.
Tamam. Git içeri. Nereye gittin? Oğlum. Ne benim oğlum? Cesur'a mı kızıyorsun sen? Cesur'a mı kızıyorsun? Ha? Hay. Rüzgar. Kızım ağzın yanar. Az bekle, pişsin vereceğim, tamam mı? Tamam mı kızım? Aferin sana. Aferin benim kızıma. Bu arada arkadaşlar Rüzgar'ın üst bölgesinde fazla bir şey kalmadı. Sadece bacak bölgesinde var. Sanayicilere söyledim. Biraz daha <clears throat> karayağdan ayıracaklar arkadaşlar. Oradan alacağım. Tekrardan süreceğiz inşallah. Ama bayağı bir toparladı arkadaşlar çok şükür. Ama kızım. Yaman Bey. Yaman, Yaman ne kadar sakin sakin duruyor değil mi oğlum? Tam kıvamına geldi arkadaşlar. Suyuna da ekmekten basacağım arkadaşlar. Onu da ayrı bir yiyecekler. Evet arkadaşlar. Misafirimiz yine gelmiş. Aynı misafir mi bilmiyorum. <laughs> Geçen de çıkmıştı. Tut oğlum. Tut kıskacından. Tut bakayım bir. Tut iyice sıkı, sıkı tut. Sıkı tut. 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 Heh. Arkayı bırak arkayı. Bakın arkadaşlar, bakın nasıl tutuyor bakın. Bak nasıl dikleniyor bak. Tut bakayım. Tut. Tut lan. Aha. Aferin sana bak, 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 bak. Nasıl tutuyor, nasıl tutuyor. Ya tut da seni havuza atacağım, havuza. Burada durma. Köpekler neye sokarsın, gel. Yuvana geri dön, gel buraya. Gel. Tut. Ağzına neyine bakın arkadaşlar, şunun gözlerine neyine. <laughs> Sen ne kadar tatlısın sen. Boş. Gel. Tut, tut bakayım la, tut la. Ebe hiç gücü yok ya la. Ebe az gaza getirek de tutsun arkadaşlar. <laughs> Tut. Tut bakayım.
Ana. Dur iki tane değneğiyle alayım bari. Dur. Şuraya bir çık bakayım şuraya. Hoppa. Heh. Şunun gözlerine neyine bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Ağzına neyine? Şşt. Boş. Allah Allah. Rabbim neler yaratıyor. Tut bak. Tut şunu tut. Tut la. Baba. Baboş tut. Tut bak. Böyle iki tane değneğiyle alayım arkadaşlar. O zaman tutamayacağız. Lan dur. <laughs> Yakaladım seni, yakaladım seni. Havuza gideceğim. Havuza gideceğim, tamam mı? Hadi hop. Heh. Havuzuna git. Rüzgar kız. Dur kızım dur. Hiç sabredemiyorlar arkadaşlar. Hiç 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 hiç. <laughs> Hop verim size. Arkadaşlar annemiz çişini yapmaya gitti. Hemen şurada. Ha, geliyor da. Gel kızım gel. Gel. Yavrularımızı şöylece göstereyim arkadaşlar. İki dişi arkadaşlar. Üç tane de erkeğimiz var maşallah. Maşallah. Yatın kızım yatın. Gel kızım sen de. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni çiftliğimize geçeceğiz. O yüzden idareten şöyle bir yuva yaptım. Sağlam arkadaşlar, sıkıntı yok yani. Altında şöylece kameraman şöylece içini de bir göster. Adını sen gel. Torbaya koydum arkadaşlar. Şurada bir benim sofra altım vardı. Sabah üşümesinler diye onu sardıydım. Onu da koyacağım altlarına arkadaşlar. Güzelce hatta direkt saralım. Bunu da bir serelim arkadaşlar. Annemizi çıkaralım, sonra yavrularımızı alalım. Aynen. Şöylece güzel. Hemen annemiz bir çıkar. <laughs> Tamam tamam tamam. Oo, maşallah maşallah arkadaşlar, şunlara bakın. Şöyle biraz yakından göstereyim. Arkadaşlar lütfen maşallah deyin. İçten en içten şekilde. Maşallah maşallah maşallah. Gel yatın yatın.
Tamam, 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 tamam. Arkadaşlar, şunları da göstereyim. Ay maşallah, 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 maşallah. Abam kızım, abam kızım, al kızım. Al kızım, al kızım, al kızım, al kızım. Yat, yat kızım şuraya. Yat kızım. Aferin sana. Aferin benim kızıma. Hı. Aferin sana. Dur. Dur, gitmeyin, gitmeyin. Aha, burada, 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 burada. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Aha, burada bak, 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 bak. <laughs> Meme arıyor, meme arıyor, meme arıyor. Ayağını indir kızım. Heh. Aferin sana. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Burada sıcacıkça yatsın. Bize yemeklerini hemen verelim. Rüzgar, hemen veriyorum kızım, dur. <laughs> Rüzgar hiç dayanamıyor arkadaşlar. Hemen Rüzgar'ı verelim. Al kızım. Al bakalım. Hemen hızlı bir şekilde. Şurada pitonumuza gitsin, gel piton. Gel oğlum, gel. Gel benim aslanım. Al, ye. Yaman Bey. Al oğlum. Yaman Bey. Yaman Bey. Al oğlum. Sakat kolundan kalkmadı. <laughs> Hemen annemize de götürelim. O da yesin arkadaşlar. Kameraman, beni takip et. Aferin benim kızıma. Yerleri çok güzel oldu arkadaşlar. Yerleri çok güzel oldu. Al kızım. Ye bakayım. Yaklaştır böyle. Evet, aferin benim kızıma, ye. Aferin sana. Çok güzel arkadaşlar. Maşallah var, güzel yiyor. Aferin benim kızıma, aferin, aferin, aferin. Evet. Tamam, o da orada. Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Daha güzel videolar için arkadaşlar destek verin. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.